Man of love ne demek? Ben adamı seviyor mu demek?
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis amına koyayım ya, dur şaşır.
Sen gay misin?
Reis hesap benim değil ya, kuzenim.
Kuzenin gay mi?
Olabilir.
Olabilir ne? Yani bir ilişki falan yaşadınız mı?
Oy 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 oy.
Evet.
Öldüm.
Oy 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 jete geldi.
Ne yaptı sana?
Ve
Evet.
Ben ona yaptım.
Uzaylı avcısının animasyonuna aynı. Ben niye konuşmayı unutuyorum?
Bir şey olmaz.
Ortada düşman görüldü. Silindi. Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Anasını.
Yerde. Bir düşman kaldı.
Man of love ne demek? Ben adamı seviyor mu demek?
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis amına koyayım ya, dur şaşır.
Sen gay misin?
Reis hesap benim değil ya, kuzenim.
Kuzenin gay mi?
Olabilir.
Olabilir ne?
Son otuz saniye.
Yani bir ilişki falan yaşadınız mı?
Oy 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 oy.
Evet.
Öldüm.
Oy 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 jete geldi.
Ne yaptı sana?
Ve
Evet.
Ben ona yaptım.
seni böyle zorbalıyorum ama zor şeyine gitmiyor, zoruna gitmiyor değil mi?
<laughs> Mm-mm. Yok, sıfır.
O zaman devam edebilirim o zaman. Ne vurdu?
Hı, ne vurmuş? Çok iyi vurdu değil mi? Harikaydı. Çok iyi öldüm.
Ya var ya çıldıracağım.
O ne öyle? Niye öyle attın onu?
Öyle can sıkıntısı. Sanki çok zoruna gidiyormuş gibi geliyor ama. Bilmiyorum yani.
Ölmeyin. Ha!
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu adam ne böyle ya?
Hile işte. Kaybediyoruz ya hile.
Son otuz saniye.
Ne çekti? Yanlış yere at.
Helal.
Ya işte. İşte feraset, işte cenabet.
Kim kazandı görmüyorum.
Ne atayım?
Hemen karşıdan.
Atmayayım mı? Tamam.
Elimde bu var sence. Yani bak elimde bu var sence.
O ne? O zaman bana at. Artık benim.
Bela atıyordum bela. Neredeyse bela atıyordum. Gördünüz mü?
Neredeyse. Ya jet ile, jet ile, jet ile, jet ile.
Dört kişi öldürdüm.
Öyle bir teknoloji yok.
Değil.
Aa,
O ne oğlum?
ne oluyor?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anladın. Ya git şunu vur amına koyayım. Tam dibinde lan.
Oo helal, çok güzel vurdu.
Geldi tükürdü sana.
Kardeşim hep ben mi oyun taşıyacağım?
Yani kral ya.
Spike'ın üstüne oturdu. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kuzenine dava açabilirsin.
Niye?
Sen dedin ya ilişki yaşadı benimle zorla diye.
Tutumlu olmak değerli.
Zorla demedim amına koyayım.
Sen mi izin verdin?
Evet ben izin verdim.
Kim?
Krem sürdü mü?
Viper gruptan ayrıldı.
Yok.
O kadar da yobaz değiliz ya. Kayganlaştırıcı kullandık.
Oo. Bağırdın mı?
Yok.
Oo, va- vandal istiyoruz atmıyor.
Alışkın.
Aa, pa- anlamadım pardon.
<laughs> Amına koyayım. Oğlum ne oldu la?
Acıdı mı?
Ortada düştü. Av başladı. Paramparça olacak. Dikenler
Sage beni kaldırır mısın? Sage'ini kendine ayırıyor galiba. Sage artık o kadar Sage alı bir boka yarar mısın?
Aa, Sage neredesin amına koyayım?
Aa,
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Amına koyayım seni.
Ulan.
Bir daha sakın Sage oynama Ömer.
En azından vurabiliyorum abi. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
En azından vurabiliyorum dedik. Geçen el de amına koyayım. M V P bendim. <laughs> otuz yedi yaşındayım. Gel gel Ömer.
Uy.
Ömer bak gel gel.
Göte bana killer alıyor. Abi ben
<laughs> Beni burada kaldır Ömer.
nerede kaldırayım abi?
Ömer ahlaksızca şeyler <laughs> söyleme, sikerim belanı. Bıçak sokarım.
Hayır abi. Hayır. Nerede kaldırayım abi?
Nerede ki?
<laughs> Burada
Allah Allah.
nasıl yani?
konuştukça batıyorum. <laughs> Abi o anlamda değil.
Buradan böyle havaya kaldır diyecektim. Sen ne anladın ama? <laughs> Bu da bu da senin kuzenin gibi birader bak. Haberin olsun.
B var galiba.
Jet bura sende kanka. Oo bu değil ya.
Sabredin.
B.
Spike B'de düştü.
Mınnak koyayım atamadım bir türlü o.
Spike yerleştirildi.
Şu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Bir karşı takıma bak. Herkes cillop gibi vuruşlar yapıyor. Bir de bizim takıma bak.
Son sayı.
Herkes bacak.
Neyimiz varmış bizim? Pardon.
Herkes bacak vuruyor.
Neredesin? Pardon. Arkanı dön.
Sende de on iki katana var. Sen de zenginsin.
Biz onun arada kılıç kalkan yapıyoruz.
Zenginlik bize varmış.
İnşallah bu kılıç kalkan sadece oyunda oluyordur ama.
Sadece oyunda olacak tabi oğlum.
Evet tamam.
Kılıcı birinin götüne sokacak olsam ilk iş sen olursun. İlk aday <laughs> emin ol. <laughs>
Vay be.
Vuramadım onu, gördün mü?
Maalesef. Şahit oldum.
Spike B'de düştü.
Hadi öl de alayım.
Bir düşman kaldı.
Hayır şaka şaka şaka.
Tertemiz.
Amına koyayım.
Şaka şaka vallahi.
Bir smoke attım üç tane asist oldu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve döneceğim.
Bak orada görüyor musun? Şurada bak.
Harbiden bir smoke attım üç tane asist oldu lan.
Tamam reis anladık.
Şey. Bence o is- ismi değiştir kanka.
Ben gökten verdim bu kadar anlamadım ya. Ya gerçekten benim hesap değil lan.
Tamam da resmen orada yazıyor ben gayim yazıyor.
Doğru haklısın.
Ya ekstra dolandırıldım şu an var ya.
Odin gördüm orada.
Bak.
Bu bana nereden geldi? <laughs> Dur al al.
İşte ekstra dolandırıldım.
Al al. Al bunu al.
Ay istemem.
Al.
Bu Ares var. Ares oyuncu.
Sage neredesin ama adamların canı yok ya.
Sage amına koyayım.
Tut bakalım. Spike yerleştirildi.
Sage, J T
Bir düşman kaldı. Nafile.
Sage'in kafası.
Amına koyayım. Az önce birinciydim. Son el sonuncu oldum ama.
Hangisini alsam?
Burası. Teşekkür ederim.
Yok az öncekini al, benimle takas yaparsın.
Ultim hazır. Ben buradayken olmaz.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
şey var mı ya?
Korkuyorum ama.
Adam yere operatör at.
Ben, be- benim, benim şeyim var.
Vandal. Vandal. Şeyi sorma.
Vandalım.
Burada silah var.
Vandalım güzel.
İzleyin.
He, izleyin diyor öyle.
Neredesin Omen?
<laughs>
İzliyoruz. Aa bak böyle burada izleyeceğim.
E, al hemen.
Ya yemin ediyorum şuradan çıksam senden daha fazla
Çekilin yolumdan.
Dur. Ama şimdi oldu mu bu smoke?
Hele yarra.
sıçtık. Kuruyorlar kur. Al vandalı, al vandalı, al vandalı.
Spike yerleştirildi.
Evet.
Düşman yer.
Bir düşman kaldı.
Benim reaksiyon <laughs> hızı.
Zehir perdesi indi.
Sage bari beni bir kaldır amına koyayım ya. Ultim var amına koyayım. Gitme de beni kaldır. Sage o...
Duvar tuzağı hazır.
Bizim Sage kaldıramıyor.
Kaldırmak istemiyorum abi.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.
Kazanan alır.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Vandal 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 vandal. Şşş gel buraya.
Kim alacak? Oo. Viper. Viper.
Aa.
<laughs>
Viper'dan olmaz. Bak O P nasıl oynanıyor izle. Sende ne var O P'de?
Bir şey yok bende.
Ha, ağla bende var bak. Bak bak.
<laughs> Şu an tam zırlıyorum şu an.
Kokla ne kokuyor?
Şu an oturdum ve zırlıyorum.
Ne kokuyor? Ne kokuyor?
Ne kokuyor?
Yağmacı kokuyor. Ne kokuyor? Bak şimdi iyi izle, iyi izle. Ben var ya operatörle bela atmış adam.
Tamam izliyorum.
Nerede? Oo vallahi azdırdın beni ha.
Geçen rüyamda gördüm.
Muameleyi çekeriz yani.
Bir dakika bir dakika olacak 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 az kaldı. Az kaldı olacak.
Spike ortada düştü.
Ama oynamıyorum ya.
Ha!
O operatörde bir şey var, alma bence.
Şş, bir dakika.
Ya vur şunu amına Omen, ne yapıyorsun orada ya?
Sükuneti sağlayabilir miyiz?
Şu an ölümünü imzalıyorsun şu an.
Vurdum kanka.
Tamam.
Kral ölünce mi?
Sükuneti sağlayabilir miyiz?
Ej gel kaldır beni. Ej de ölmüş amına.
Nereye gittim?
Sessiz konuşunca adam.
Spike yerleştirildi.
Bence yerden vandal al.
Kör etme hazır.
Ya.
Ayakta kalan son oyun.
Na koyayım.
Anne.
Ya.
Nereye nerede?
Beyler böyle alın ya. Allah.
Göte bala.
Şşş. Öyle bir şey yok.
Yok ya baba adam iyiyim ya.
Şansının yüzde doksan dokuzunu kullandı. Geri kalan yüzde biri de Spike'ı çözerken sağ kalmak.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Savunucular kazandı. Zafer kaçınılmazdı. Ama yine de çok iyi hissettiriyor.
Şu an nedense ikinizde de V S atasım geldi. <laughs>
Ben atma bence.
Benim hiç V S atam. Hadi iyi geceler, ben yatıyorum, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Nereye ya?
Ya biraz şeye geçeceğim. TikTok'a geçeceğim. E-futbol oynayacağım biraz. Şey var ya.
E ben de çıkayım o zaman. Çok geç oldu.
Aynen. Hadi görüşürüz. İyi geceler. Allah'a emanet.
İyi geceler.
Ben hala, oy ben hala oyundayım. Level kasacağım.